Aynı zamanda Türkiye'nin güçlenmesinden rahatsız oluyorlar. Kardeşlerim, on bir yıl önce göreve geldiğimizde Türkiye'nin milli geliri iki yüz otuz milyar dolardı. Bugün artık sekiz yüz milyar doları aşar hale geldi. Yolsuzlukların olduğu bir ülkede siz milli geliri bire üç, bire dört artırabilir misiniz? Kardeşlerim, yolsuzlukların olduğu bir ülkede siz Samsun Sarp sahil yolunu yüzde otuz beşteyken kalkıp da daha bir dönemde dört yılda bitirebilir misiniz? Bunlar bu iktidarla oldu. altı bin yüz kilometre, altı bin yüz kilometre biz sizlerle gurur duyuyoruz. Tabii bugün Ünye'de bunları çok detay anlatacağız. Onun için burada fazla müsaade ederseniz vakitte kaybetmeyelim diyorum. Bir iki örnekle bunu şekillendirmek istiyorum. Ve on bir yılda yetmiş dokuz senede altı bin kilometre bölünmüş yol yapılmışken bu ülkede biz şurada on yılda on bir yılda bunun üzerine on yedi bin kilometre bölünmüş yol ilave ettik. Şimdi ana muhalefetin genel müdürü çıkmış diyor ki çetelerden bahsediyor. Ve eğer çete arıyorsan sen onu kendi içinde, kendinde genel müdürlük yaptığın dönemler dahil Rahşan affıyla kurtuldun be. Rahşan affıyla kurtuldun. Ve değerli kardeşlerim, bunların mazisi karanlık, mazisi bu ülkeye yaptılar zarardan başka. C H P demek kirlilik demektir. C H P demek bu ülkeyi karanlıklara götürmek demektir. C H P demek temel hak ve özgürlükleri yok etmek demektir. Bu ülkede fikir, düşünce özgürlüğü C H P iktidarları döneminde en büyük darbeyi yemiştir. Onunla yokluğa mahkum olmuştur. Şu anda bu genel müdür güya karanlık geçmişini aydınlatacak. Daha çok beklersin.
Ve çamur atmakla da bir yere varamazsın. Evelallah biz AK Parti'yiz. Bunu böyle bileceksin. Senin kabul edip etmemen de önemli değil. Kabul eden yer burası. Millet. otuz Mart'ta da benim milletim bunun kararını en güzel şekilde verecektir. Hiç sıkıntımız yok. Bu konularda rahatız. Hukuka yansıyan olay. Hukuka yansıyan olay hukukta karşılığını bulur zaten. Bizim meselemiz hukukun çalışmasıdır. Hukukçuların da hukuka saygılı hareket etmesidir. Güdümlü hareket etmesi değil. Güdümlü hareket ettikleri zaman kusura bakmasınlar. O zaman da bizler tabii ki siyasiler olarak yasama organı niye var bu ülkede? Yürütme organı niye var bu ülkede? Yargı niye var bu ülkede? Hepsinin anayasada ne yapacağı, nasıl çalışacağı hepsi bellidir. Hepsi eğer anayasadaki çalışma esaslarına göre çalışıyorsa problem yok. Ama buradan taviz veriliyor da buna aykırı hareket ediliyorsa kusura bakmasınlar. Biz siyasetçiler olarak üzerimize düşeni her zaman yaptık, bundan sonra da yapmaya devam ederiz. Kalkıp da yargının bir mensubu yürütmeye alışılmışın dışında yasalara aykırı olarak emir, talimat veya baskın yapamaz. Bunu yapmaya kalktığı zaman orada beraat zimmet asıldır kaidesi çalışamaz olur. Siz, siz kalkıp da eğer bu insanlara karşı bu tür baskıları yapmak suretiyle eğer yargıyı yönlendirmeye çalışırsanız biz de tabii ki üzerimize düşeni yapacağız. Yaptığımız da odur. Kalkmış da şu hale bakın ya. Yürütmenin mensubu bile bir eve baskın yapacak. Baskın yaptığı evde şu terbiyesizliğe bak. Bacak bacak üstüne atacak. Eline bir tesbih alacak. Külhan Bey gibi orada kendisine bir de yemek ısmarlayacak. Bu nasıl bir iştir? Şimdi bunu yapan yürütme mensuplarını kalkıp da biz seyir mi edeceğiz? Gereği neyse onun da gereğini yapacağız.
Adil olmamızın gereği budur. İster yürütme olsun, ister yargı olsun, ister partimizin mensubu olsun. Gereği neyse biz bunu yaparız. AK Parti bozulmuş çarkları düzeltmeye geldi bu ülkede. Onun için de Batılı bunu gördüğü için attığımız adımlar sebebiyle sessiz devrim demiştir. İşte son günlerde bakınız çok enteresan. Büyükelçiler bazı provokatif eylemlerin içerisine giriyorlar. Ben onlara da Samsun'dan sesleniyorum. İşinizi yapın. Eğer görev alanınızın dışına çıkarsanız bu hükümetlerimizin yetki alanında olan yere kadar gider. Biz sizleri ülkemizde tutmaya da mecbur değiliz. Eğer, eğer sizin ülkelerinizde de bizim büyükelçilerimiz bu tür oyunların içerisine giriyorsa siz bize haber verin. Sizin göndermenize gerek yok, biz alırız. Kendi büyükelçilerimizle biz alırız. Değerli kardeşlerim, ben bu duygular içerisinde Samsun'un güzel insanlarını selamlarken sizden bir şey istiyorum. Artık şurada bakın dün bütçeyi gördünüz. Bütçeyi gördünüz değil mi? Bütçe müzakerelerinde her türlü hakareti yapan muhalefet kaç kişiyle bu bütçeye hayır dedi? yüz on yedi kişiyle. Toplamları neydi bunların? iki yüz yirmi. Peki iktidar, ki yanımdaki arkadaşlarım katılamadılar oylamaya, bizimle önemli bir işleri vardı. üç yüz on sekizle bütçesine sahip çıktı. Ya siz bir defa muhalefet olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde nasıl çalışılacağını bilmeyecek kadar zavallısınız. Siz bitap düşmüşsünüz. Eğer sizin gerçekten parlamentoda bir onurla müca- onurlu mücadeleniz varsa önce orada yerinizi alacaksınız. Ben sadece genel başkan değilim, aynı zamanda başbakanım. Ben parlamentoya gelemediğim zaman benim orada reyimi kullanacak vekilim vardır. Ama ey genel müdür, sen gelemediğin zaman senin orada vekilin yok. Parlamentonun kuralları bu.
Dolayısıyla işte yüz on yedi hayır, üç yüz on sekiz evet çıkıyor. Bu bir şey gösteriyor. Muhalefet bitmiş, bitmiş, tükenmiş. Sıkıntımız burada zaten. Karşımızda güçlü bir muhalefet olsa inanın Türkiye çok daha farklı yürür. Ama bunlar beyaza kara, karaya beyaz demeyi bilirler. Başka bir şeyleri yok. Bir de bol bol hakaret ederler. Bakın ben aylar oldu ne dedim? Bu muhalefetin genel müdürünün, genel başkanlarının ismini ağzıma almayacağım dedim. Almayacağım. Çünkü ağzımıza almak bile bir taltif olur. Onun için almayacağız. Ama onlar hakaret etmeye devam ediyor. Bugün yine hakaretleri var. O da yargıda. Bugüne kadar biliyorsunuz bol para aldım bu genel müdürden. Almaya devam ediyorum. İnşallah onları da ülkemizin en uygun meydanlarından bir tanesinde en güzel şekilde değerlendireceğiz. Kayseri Belediye Başkanım Kayseri'de bol bol sucuk dağıtıyor biliyorsunuz. Bu zattan aldığı tazminatlarla biz de aldığımız bu tazminatları inşallah en güzel yerde, öyle mi? Bak burada da hamsi yapıyor, <laughs> hamsi dağıtılıyor vesaire. İnşallah bunları da biz en uygun şekilde değerlendireceğiz. Değerli kardeşlerim, onlar hakaret etsin. Biz hakaret etmeden yola devam edeceğiz. Ve gelecek çok daha iyi olacak. Ama ben şimdi Samsunlu kardeşlerime diyorum ki şurada ortalama bir doksan sekiz günümüz var. Durmak yok. Şimdi gençlere sesleniyorum. Gençler, çok çalışmaya hazır mısınız? Gayrete hazır mısınız? Hanım kardeşlerim, aynı şekilde sizler de hazır mısınız? Ana kademe hep birlikte hazır mıyız? Bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. Evet. Şarkımıza ve ahdimize hazır mıyız? Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey sizi hatırlatıyor.